Biraz kaldırır mısın? Ha?
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Bugün Aslı da bize katıldı. Çok şükür voleyboldan bize fırsat ayırabildi. <laughs> Hastanemize.
Geldim bugün aranızdayım.
Aynen. Işık güzel olsun da bugünü vlogluyoruz. Ay ışık da tam güzel yerine geldi.
Aa, vlog mu yapıyor? Ben de fotoğraf çekiyorum diye gelmiştim.
Gel vloga da gel, ne var? Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Hayır ya, yazamayız şimdi. Üstelik onu en son yazarsak hiç güzel olmaz. Çekil şuradan, gözüme görünüyor. Bir, anayasa iki bir de Sağlık Bakanlığı. Gönüllü vizit olmak isteyen var mı?
Aa, ben ilk olmam. Benim sesim çıkmıyor.
Ha? Ya olup da kurtulayım diyen de mi yok?
Bence herkesin yüzü görünmeli.
Olup da kurtulayım diyen de yoksa?
Bence her zaman bizim günah keçimiz Hayriye bu sefer olmasın. Herkes bir baksın, bir videoya bakın. Bakın bakın. El sallayın. Herkes bir el sallasın bakayım. Bence de. Hadi sen de siz de sallayın. Siz de bir sallayın.
Arkadaşlar şu anda hoca geldi ve bir arkadaşımıza vizit yapıyor odada. Böyle bireysel yapacakmış. Yani e, bir kişi bir kişi odaya alıp o şekilde vizit yapacak. Şu an bakın herkes odada hocayı dinliyorlar.
Bir şey söyleyeceğim. Bu folik asit eğer plansız gebelikse ne zaman kullanılır?
Ne?
Burada biz hiç enfeksiyon riskini yazmadık.
Şurası. Arkadaşlar şurası sorgu odası. Dı, dırırı, dı. Hayriye ne yapıyorsun? Kopya mı yazıyorsun? Hayır. Yeni gidecek isim sensin adaya. Ne hissediyorsun? Hadi burada bir klip mi çeksek ya? Allah.
Boynu bükükler.
Yengemiz biraz salıyor çünkü biz daha götürmedik henüz. Ama Elif bu arada e, vizit oldu. Nasıl geçti?
Evet.
Hadi söyle.
İşte yani genel olarak cevap verdim sorulara, yüz bekliyorum.
Oldu.
Çok kötü geçti gerçekten. Ee, kesinlikle kaldım.
Bazı sorularda tek kelime dahi yorum yapamasam da bence idare ederdim.
Şimdi arkadaşlar doğumun gerçekleştiği salon burası. Böyle bir doğumhane, ameliyathane gibi düşünülebiliyor. Çünkü ben gelmeden önce öyle düşünüyordum. Halbuki doğum masası böyle bir yer. Bu arada burası böyle miydi ya? Yüksekte. Aynen şu, şu baş kalkıyor arkadaşlar ve bu yatak da biraz yukarı doğru kalkıyor. Bu şekilde oluyor. Bacaklar şu kısımlara yerleştiriliyor. Gebe bu kısımda doğumu başlatıyoruz. Bebek doğduktan sonra buraya alınıyor. Bebeğin boy, baş ölçüleri burada yapılıyor. Kıyafetleri burada giydiriliyor. Bebeği buraya aldığımız sırada şu ısıtıcıyı açıyoruz vücut ısısını korumak için. Ee, ve yine burada mürekkebimiz var. Ayak izini e, kağıda şey yapmak için geçiriyoruz. Ee, yine N S T cihazımız var. Yani doğum esnasında e, gebe N S T'ye bağlı oluyor. Tedavi hazırlama kısmı. Yani bizim ilaçlarımız, serumlarımız burada hazırlanıyor. Genel olarak göstereyim. Yani doğum burada gerçekleşiyor. Bebeği buraya alıyoruz. Annemiz orada kalıyor. Staj bitti, ne düşünüyorsunuz? Size ikinizin görüşünü alalım.
Çok şükür.
Ne?
Kurtulduk.
Bence haftaya gelmiyorsunuz değil mi?
Hayır.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Çok şükür bitti. Rahatladık. İnşallah bütün dersleri.
<laughs> Neden? Hadi stajın son günü bir şey demeyecek misin?
Arkadaşlar gerçekten yani çok mutluyum. Niye diyeceksiniz? Bak organ naklinde isterse otuz gün yapayım bir daha ama isterse üç yüz gün yapayım ama ben burayı hiç sevmedim.
Dur.
Yani kadın doğum gerçekten zor bir klinik. Yani herkesin tam, tahammül edebileceği bir yer değil.
Evet.
Hastalar ağır.
Aynen öyle.
Yani bizim iş yükü fazla.
Abartmayın, abart, abartmayın.
E, çok ilgi isteyen bir yer yani sabrı olan, ilgisi olanlar gelebilir bu kadın doğuma,
Bir hastane diyor çok yorgun diyor,
Aynen.
ebeliğe. Yani bilmiyorum ben sanki ben buraya uygun değilim ya, onu düşünüyorum.
sevmiyorum şöyle böyle. Ee, yalan atıyor, işi gücü yalan.
Bence de. Ben de öyle düşünüyorum.
Sahtekarlar.
Yani bu staj sonucunda çıkardığım şey,
Evet, kendimizden
Sahtekarlar.
biz bu kliniğe ait değiliz.
de evet.
Çalışma ya alan ilgimiz çekmedi açıkçası.
Ya ben daha çok dahili ve cerrahi kliniklerde daha uyum sağlayacağımı, daha ilgili ve daha e, işi seven bir kişi olacağımı düşünüyorum. O yüzden oralarda yer almak isterim şahsen.
Evet. Ben de. Tut elimi. Gidelim.
Hadi gel burada bir selfie çekelim. Dur abi.
Bir daha da bunu sıraya aldım.